Hepinize selam canlar. Nasılsınız? Günaydın. Bugün sizlere oda vlogumu tanıtacağım. Garip bir açılış şekli yaptım. Neden yerden yaptım onu bilmiyorum. Herhalde başka bakış açısı bulamadım. Bugün sizlere oda vlogu yapacağız. Hop. Evet, böyle görmüş olduğunuz gibi bugün sizlere oda vlogumu yapacağım arkadaşlar. Öncelikle şimdiden bahsedeyim. Bir süre için neredeydim? Yani bir süredir neredeydim? Bir süredir yapamadım. Olmadı. Sonra oyun kanalı açmıştım bildiğiniz üzere. Yani o oyun kanalı işlemedi. Kapattık. Sonra 23 abone oldu. Herhalde beni hala sevenler var. Teşekkür ederim. Ben de onları seviyorum. Tekrar büyümemiz için, yükselmek için normal bir kanal açtım. Biliyorsunuz ki bir önceki kanalımızda, oyun kanalından önceki kanalımızda çılgın mutfak, doğa yürüyüşleri, bisikletle falan böyle videolar çekiyorduk. Bu videoda da, yani bu kanalda da hem oyun videoları, hem mutfak videoları, hem dışarı gezi videoları falan. Yani çeşit çeşit bu kanal daha çok şeyler olacak. Onu söylemiş olayım arkadaşlar, merak etmeyin. Ama öncelikle bu kanalın ilk bir like butonunu kıralım arkadaşlar. 5 like istiyorum bugün sizlerden, 5 like. Mümkün olduğunca cumartesi günleri video atmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ki ben de okula gidiyorum. Lise 1 öğrencisiyim. Siz de kaçıncı sınıfa gittiğinizi yorumlara yazın. Çünkü beni kaçıncı sınıfların, kaç yaşların izlediğini merak ediyorum. 14 yaşındayım. Samsun Havza ilçesinde oturuyorum. Bu kadar yani, özellik olarak bunlardan bahsedebiliriz. 14 yaşındayım. Böyle. Şimdi oda vloguma geçebiliriz arkadaşlar. Ama önce vloga geçmeden önce kanalıma abone olup videolara bildirimleri açmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayınız. Şimdi geçelim. Evet, öncelikle burada masamdan başlamak istedim. Şöyle göstereyim. Burada böyle masam var arkadaşlarım. Burada gördüğünüz üzere bir anahtarım var. Ev anahtarım. Şöyle. Burada yakından göstereyim. Kulaklıklar, kulak takıyorum biliyorsunuz ki. Kulak cihazı kutularım, gözlük kutum. Sonra kalemlik kutum var burada. Çok güzel bir şey. Ben çok beğeniyorum bunu. Sonra kalemler, yapıştırıcılar. Burada bozuk paralar var. Kağıt para yok içinde. Yani bozuk para var. Sonra içinde bunun da aynı keçeli kalemler falan var. Saatlerim var. Bununla beraber 3 tane saatlerimi beğendiyseniz yoruma yazmayı unutmayın. Burada askeri eldivenlerim var benim. Bunlar çok Güzel şey. İnternetten sipariş vermiştim ben de. Çok güzel bir şey. Bunu da birazdan deneriz, vaktimiz olursa. Kulaklığım. Bu normal bir yerlere gittiğimde kullandığım kulaklığım. Bu da evde kullandığım kulaklığım. Kırmızı. Çok güzel. Kırmızı rengi severim bu arada. Bilmeyenler için. Sonra burada sandalyem var. Sandalyemi çok seviyorum. Çok güzelsin. Gel gelelim alt kısmı arkadaşlarım. Burada görmüş olduğunuz üzere kitaplarım var. Hikayeli kitaplarım. Kitap okumayı ben çok severim. Evet. Yanlış duymadınız. Çok severim. Burada suluklarım var. Onlar kaç kere hasar gösterdi. Sürekli suluk almak zorunda kaldım. Burada mezuniyet töreni fotoğraflarım var. Şöyle göstereyim. Burada öğretmenim var. Burada da ben varım. Bakalım burada kim var? Burada gene öğretmenim var. Ben varım. Hüseyin Hoca. Merhaba ona da buradan. Burada yine ben varım. Şurada görmüş olduğunuz gibi, hey maşallah. Bu benim küçüklük fotoğrafım. Yani maksimum 6. 7. fotoğrafım. 6. 7 yaşları. Cık, yanlış söyledim ya. Maksimum 6. 7. sınıfta çekindiğim fotoğraflarım. Bir buna bakın. Bir de buna bakın. Bir buna bakın. Bir de buna bakın. Çok değişiklik var. Burada saç spreyim var. Bunu sadece bayramdan bayrama, özel günlerde en son kullandığım zaman bayram ve mezuniyet törenimde. Onun sürecinde başka zaman kullanmadım. Burada da benim 8B sınıfım var. Eski sınıfım, mezun olduğum. İsterseniz tanıtayım size. Ya da neyse tanıtmayın, boş verin. Orhan, ben, Maruf. Bunlar benim en sevdiğim arkadaşlarım. Sınıfta bu kadar erkek var. Gerisi de hep kız. Bunları da alıyoruz. Böyle koyuyoruz. Burada da not defterim var. Boncuklarım var içinde. Hani bildiğiniz boncuk tabancalar var ya. Onlardan kalma. Bayramdan bayrama alıyorum onları da. Sonra gelin arkadaşlarım, burada size çok önemli şeyler daha tanıtacağım. Şöyle göstereyim. Evet. Bu aslında buraya değil, buraya monteli. Duvara monteli. Ama matkap olmadığı için mecbur biz de buraya yeni taşındık. Mecbur biz de böyle idare ediyoruz. Yani ben yaptım bu odayı, ben tasarladım. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Burada öncelikle şu hayvanı tanıtayım size. Bu benim harsi aracım. Harsi ama gerçekten küçük durduğuna bakmayın. Çok iyi gidiyor. Yani çok hızı, bayağı bir hızı var. Bunu sizinle deneyeceğiz yakında, hiç merak etmeyin. Evet, deneyeceğiz. Ama her şey için önce bir like. Burada adamım var bir tane. Askeri adamım. Bu şöyle kapkara adam değil mi ya? Şuna bir baksanız arkadaşlar. Şuna bir bakın bak. Size buradan selam diyor. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar diyor. Evet. Burada halsi arabalarımın şarj aletleri var. Burada pil var içinde. Normal bildiğiniz pillerden var. Burada benim çok sevdiğim bir aracım var. Nereden baksanız en az 2 yıllık var.
Fakat içinde bir hasar oluştu taşınırken sanırım. Bunu odamın en güzel köşesine koyacaktım. Taşınırken bir hasar oluştu içinde ve gitmiyor. Ama arabanın hiçbir sıkıntısı yok. Burada da görmüş olduğunuz üzere arkadaşlarım, kulaklık kutularım. İsterseniz size yakından tanıtayım ben onları. Şöyle. Burada vatan ne? Önce vatan. Evet. Şöyle göstereyim. Önce vatan. İçi boş. Vallahi billahi boş. Burada görmüş olduğunuz üzere kulaklık kutum var. Bundan aynısından bir tane daha var. Şöyle içi. Pek bir özelliği yok. Bildiğiniz normal kutu. Evet. Burası da böyle. Benim toplam kaç tane gözlük kutum olmuştur bilemiyorum. Burada da kulaklıklarımı temizleme aletlerim var. Fırçasıydı falanıydı. Toplam kaç tane gözlüğüm var bilmiyorum. Bu ne? Ha, burada da benim mendillerim var. İçinde 6 tane rahat var. Bakalım bu ne? Hadi. Eski gözlüğüm. Hani az önce fotoğrafta göstermiştim ya. O gözlük. Neredeydi o fotoğraf? Size göstereyim arkadaşlarım. Hani bu fotoğrafta gördüğünüz bu gözlük var ya. Şu gözlük. İşte bu gözlük bu. Harbi ya, ben bunu takmayalı bir yıl falan olmuştur. Kafamda kocaman oldu. Nasıl oldum? İsterseniz bu gözlüğü de takabilirim. Yani benim için fark etmez. Gözlük dereceleri aynı. Nasıl oldum? Güzel oldu mu? Çok güzel oldu. Evet. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İkide bir like istiyorum zaten. Evet, bu gözlük daha iyi. Aynen. Hem o demir olduğu için, şu kenarları metal olduğu için acıtıyor. Ama bu plastik olduğu için rahat. Sonra bu benim emektar gözlüğüm. Şöyle emektar oldu. Garibim. Zavallı. En son kıyafetlerimi çıkartıyordum ben. Sonra gözlüğü çıkarmayı unuttum. Gözlükte kıyafetimi çıkartırken sıkıştı, kırıldı. Sonra yere düştü. Ben de ayağıma bastım. Bir parçası da burada. Pert oldu. Gitti. Evet, burası böyle. Şimdi bunları yerine koyalım. Bunları yerine koyuyorum. Sonra görüşürüz. Buraya geçecektim ki size son bir şey göstermeyi unuttum. Bekleyin. Efsane bir şey. Hazır mısınız? Bekleyin.
Tara! Şuna bakar mısınız? Boyum kadar. Evet, tam boyum kadar. Ne fazla ne eksik. Tam boyum kadar. Tam. Şöyle göstereyim arkadaşlarım. Tam boyum kadar. Evet. Bunun ismi Gonca. Av tüfeği internetten sipariş verdim. Silahları da çok düşkünüm. Gördüğünüz üzere. Aşırı derece düşkünlüğüm var. Şöyle göstereyim. Aşırı derece düşkünüm. Ya, evet. Beni bekleyin burada. Bir yere ayrılmayın. Silah koyup geliyorum. Geldim. Şimdi devam edebiliriz kaldığımız yerden. Nerede kalmıştık? Şimdi size kitaplarımı tanıtacağım. Yani odaya kısaca tanıtacağım. Burada canım bebeğim bir tane çantam var. Evet, şöyle. Neredeyse 7. sınıftan bu yana 3 yıl falan oldu. Ama iyi çanta yani, kötü değil. Sonra burada oklarım var. Yay setim. Tanıtayım şöyle. Evet. Burada gördüğünüz içinde oklar var. Hedef tahtası, demirler falan var ayarlamak için. Sonra en beğendiğim kısmı yayım var. Evet. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlarım. Kocaman böyle. Şöyle. Bununla size bir atış videosu çekeceğim. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin, sizin için bir atış videosu çekeceğim. Bunu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Burada gördüğünüz üzere benimki ne mezuniyet töreninden kalma fotoğrafım var. Burada kulaklık pillerim falan var. Bunu böyle koyalım şimdi, lazım değilsin. Burada kulaklık ölçülerim falan var. Her şeyi de tanıtıyorum maşallah. Ha, tamam, aradığım şeyi size göstereceğim şimdi. Son bir gözlüğüm daha kaldı. Onu arıyordum az önce eşyaları koyarken. Bulamadım. İçim sıkıldı, meğerse oradaymış. Hazır mısınız? Bu ne lan? İçinde gözlük var sandım, bu çıktı. Boş. Allah belanı versin. Hadi yedik, gözlük kutusu bize kazığı attı be. Evet, burada mezuniyet kitaplığım var. Evet, aynen gördüğünüz üzere. Aynı gene öğretmenim, arkadaşlarım. Merhaba arkadaşlarım. Burada da tabii ki de ben.
Burada kitaplarım var. Evet, matematik, atölye dersleri, coğrafya. Coğrafya çok severim bu arada. Sevdiğiniz derslere yorum atmayı unutmayın. Burada testlerim var. Sonra sağlık okuluna gidiyorum. Sağlık derslerim var. Sağlık kitaplarım var. Matematik defterlerim falan var burada. Sonra burada testlerim var. Bu ne? Tarih. Burada biliyorsunuz ki sınavlar başladı. Sınavlarınız nasıl gidiyor yorumlara yazmayı unutmayın. Benim sınavlarım bitti. Son bir sınavım kaldı. Burada yapışkanlıklar var. Adımı soyadımı falan yazıyorum. Burada da sınav notlarım var. Harbi yalnız var ya, sınav haftası benim en çok sıkıldığım hafta. Cumartesi pazar bir yere çıkamıyorsun. Sürekli ders çalışmak zorundasın ve ben sınav çalışırken sadece ezber yapabiliyorum. Yani bir kere okuyup hani anlayanlar vardır. Ben anlayamıyorum. İlla ezberlemek zorundayım. Burada biyoloji testlerim falan var. Konu anlatımlı. Fizik, biyoloji, coğrafya. Sonra burada da gene küçük olduğuna bakmayın. Çok hızlı gidiyor. Harbi çok hızlı gidiyor. Harisilerim var. Bu da harisi diye geçiyor. Daha doğrusu RC diye geçiyor. Gerçekten yani küçük durduğuna bakmayın ama gerçekten çok hızlı gidiyor. Onun sürecinde başka bir şey. Heh. Ne kaldı? Bu kaldı. Ne bu? Oda parfümü. Dur bakalım. Sıkalım da. Odamız güzel koksun. Siz de güzel koku alın. Kok geldi mi? Geldi mi koku? Geldi geldi. O da neyin kokusu? Like'ın kokusu. Evet, bunu buraya koyalım. O da parfümünün, yani aslında o evin parfümü ama bende duruyor. O ne alaka bilmiyorum. Burada gördüğünüz üzere yatağım var. Burada da halı var, tanıtmadıysam. Başka bu ne be? Kulaklığım şeyiymiş, boşver. Her yerden de kulaklık çıkıyor. Burada da yatağım var. Gördüğünüz üzere arabalı. Ama en kısa zamanda Beşiktaş'ta alacağım. Beşiktaşlıyım bu arada bilmeyenler için. Neden bileceksiniz ki? Burada gördüğünüz üzere yatağım var. O da bayağı bir uzun süredir var. Yatağım. Çok rahat bir yataktır. Harbi çok rahat. Onun sürecinde başka ne kaldı? Başka da bir şey. Bu kaldı. Kalorifer var böyle. Burada da amcalar, dayılar. Bekleyin, perdeyi açalım daha rahat bakalım. Bekleyin. Perdeyi açalım ve daha rahat bakalım. Evet, en kısa zamanda da kendime bir perde almayı düşünüyorum arkadaşlarım. Onu da vlogunu sizle paylaşır mıyım? İstiyorsanız yorum atmayı unutmayalım. Evet. Şöyle gördüğünüz üzere böyle.
Herkes uyuyor. Bu arada sabah saat kaç biliyor musunuz? 8.30, 8.40 falan. Ben 8.30'da videoya başladım. Kaç dakika oldu videoyu çekeli? 15 dakika olmuş. Muhtemelen 45 falan geçiyor. Aynen, bence de. Sonra şu karşımızdaki daire de boş. Oturan yok. Öyle. Şu an biz 5. kattayız. Evet, böyle. Odamın başka bir özelliği yok arkadaşlarım. Evet, şimdi gelelim asıl konuya. Oda vlogundan ki sonraki konuya arkadaşlarım. Bu kanalda daha çok ne tür videolar görebilirsiniz, onu söyleyeceğim size. Bu kanalda arkadaş nereye koysam aydınlık olmuyor ki ya. Şöyle koyayım. Heh. Allah'ın. Arkadaşlar yüzümü görebilmeniz için aydınlık bir yer arıyorum fakat yok, bulamadım. Hangi açıyı alsam? Heh. Mecbur buradan anlatacağım arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlarım, bir süredir neredeydim onun tam ayrıntısına gireceğim. Ben bir süredir videoyu yapamadım. Video çekemedim. Tam rahat oyunlar bulamadım. Onun için böyle oyun videoları çekenleri izledim, baktım, araştırdım, notlar aldım. Harbiden not aldım. Ondan sonra baktım ki öğrendim. YouTube videosu, YouTube'a devam etmeye başladım. Öyle yani, başka bir şey yok. Amacı buydu. Yani daha kendimi geliştirmek. YouTube nasıl video çekilir, nasıl montaj yapılır, onları öğrenmek de amacım. Tamam, yani başka bir sürecim, başka bir amacım yoktu. Öğrendim artık, inşallah bir sıkıntımız olmazsa sıkıntısız devam edeceğiz YouTube'a. Bu arada istediğiniz videolara yorum yapmayı unutmayın. Beğendiğinizde yorum yapmayı unutmayın. Lütfen yorum yapın bakın, lütfen, tamam mı? Lütfen. Ben size bir şey göstermeyi unutmuşum. Tara! Şöyle göstereyim. İskele kafalı çanta. İçine ıvır zıvır falan koyuluyor işte. Hani böyle erkekler uzun çantalar takar ya. O işte bildiğiniz. Başka da bir şeyim yoktur arkadaşlarım. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık unutmayı unutmayın. Her gün cumartesi günü tam saat vermiyorum. Ya 12 gibi ya da akşam 7 gibi her gün videolar sizin elinizde olacak. Cumartesi günleri sınavlarımın olmadığı süreçlerde size atmaya çabalayacağım, çalışacağım arkadaşlarım. Evet, onun sürecinde başka bir şey yok arkadaşlarım.
Biliyorsunuz ki Ramazan ayı geldi. Şu an orucuz. Susadım da. Ama daha iftara çok var. Oruç tutanlar da yoruma yazsın. Ramazan ayınız mübarek olsun. Üç aylarınız mübarek olsun. Bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ben sizi çok seviyorum. Siz de beni sevin. Hoşça kalın. Bay bay.